Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık poğaça tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt alıyorum. Bardak ölçüm 200 mililitre. 1 paket kuru maya. Dilerseniz yaş maya da ekleyebilirsiniz. 1 yemek kaşığı dolu dolu toz şeker ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Maya ve şekeri iyice çırpalım. Erisin ki maya aktifleşsin. Şöyle gördüğünüz gibi 5 dakika kadar çırptım ve içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurtanın sadece sarısının bir tanesini üzeri için ayırıyorum. Ve yumurtayı dağıtarak iyice çırpıyorum. Malzeme listemiz bu kadar arkadaşlar. Gerçekten az bir malzeme ile yumuş yumuş poğaça nasıl yapılır tüm detaylarını videomda bulabilirsiniz. Unun yarısını ekledim. Bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ilavesi yapıyorum ve yoğurmayı devam ediyorum. Toplamda ben 6 su bardağı un kullandım. Yine bardak ölçüm aynı. Lütfen kontrollü ekleyelim. Ne kadar yumuşak bir hamur yaparsanız poğaçalarınız o kadar pamuk gibi yumuşacık olacaktır. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Bakın arkadaşlar, nasıl kontrollü bir şekilde unu eklediğimi görüyorsunuz. Kesinlikle sürekli un eklemesi yapmayın. Aksi halde sert bir hamur olur ve poğaçalarınız da taş gibi olur. Bir yemek kaşığı yumuşamış tereyağı ekliyorum. Hamuru tereyağını iyice yediriyorum. Bu şekilde arkadan yaptığınızda arkadaşlar hamur pürüzsüz ve ele kesinlikle yapışmayan bir hamur oluyor. İçine de ekleyebilirsiniz tabii ki. Ama bu şekilde üzerinden daha çok tavsiye ederim. Öncesinde bir hamur parçalanıyor, çürüyor gibi gözüküyor. Daha sonra yoğurdukça hamur kendini toparlayacak. Bakın toparlamaya başladı bile. Endişe etmeyin kesinlikle, hamurum bozuldu diye düşünmeyin. Yumruklayarak gördüğünüz gibi kabın içerisinde iyice yoğurdum.
Ve bir poşetin içerisine alarak mayalandırmayı bırakacağım. Dilerseniz iyice streçleyebilirsiniz. Hiç hava almadığından lütfen emin olun ki böyle güzel kabarsın. Mayası nasıl güzel gelmiş gördüğünüz gibi maşallah. Şöyle de bir havasını alalım. Bu sayede maya kokusu da gitmiş olacak. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hamurlarımı bu şekilde bezeliyorum. Mandalina büyüklüğünde ayarladım. Dilerseniz daha küçük yaparak çoğaltabilirsiniz. Benimkiler oldukça da büyük oluyor arkadaşlar piştikten sonra. Umarım tariflerimi yapıp deniyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız sizlere yardımcı olabilirim. Üzerini kapatıyorum ve tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayası çok önemli arkadaşlar. Lütfen geçmeyelim. İçi boş poğaça yapıyorum bugün. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Çocuklar seviyor. Arada bir bu şekilde boş poğaça yapıyorum. Dilerseniz tabii ki siz içine iç harcı koyabilirsiniz. Yumurta sarısını biraz sütle açtım. Ve daha sonra poğaçalarımın üzerini sürüyorum. Aşırı derecede bastırmadan sürmenizi tavsiye ederim. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyif ile de izlemişsinizdir. Evet, şöyle yumurta sarımı poğaçaların üzerine sürüyorum. Ve daha sonra bir çatal yardımıyla üzerine çizikler atıyorum. Şöyle bir desen veriyorum. Dilediğiniz gibi üzerine yapabilirsiniz. Ben biraz da susam ekleyeceğim poğaçalarımın üzerine. Ve 180 derece önceden ısınmış fırında pişirmeye gönderiyorum. Lütfen kontrollü pişirin.
Poğaçalarım pişti. O kadar güzel kızardı ve pamuk gibi oldular ki fırından çıkar çıkmaz üzerine sofra örtüsü örttüm. Mutlaka üzerine kalın bir şeyle örtün ki yumuşacık, pamuk gibi, sünger gibi olsun. Bunlar önemli ayrıntıdır arkadaşlar. Hamur işi yapımında en önemli püf noktaları bunlar. Şöyle bir de iç dokusunu görelim. Bakın pamuk gibi, içi de harika bir şekilde pişti. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.